Yok, yetişmemiş, yarımdır belli. Yarım.
bin sekiz yüz altmış dört yılında buraya göç ettik. Yıllardır burada yaşadık. Çerkez aslımız, atalarımız burada yaşadı. Biz de burada yaşamak istiyoruz. bin dokuz yüz doksan üçte köyümüzü terk ettik. İzmir'in Torbalı ilçesinde oturmaktayım. Bir aydır buraya geldim. Tarla ekiyoruz. Evet, aynı acıyla gözyaşından tekrar geldik. Gene eskisi gibi işlemek istiyoruz topraklarımızı. Her şey yetişiyor burada. Çok güzel bir yer.
Hemen dönsünler, çok güzel yer. Yani korku falan yok, terör falan bitti. Hiç terörden endişe etmesinler, terör falan yok. Serbest geziyoruz. Ekiyoruz tarlaları, şeyleri, bu şey fasulye ekiyoruz, karpuz ekiyoruz. Her şey çok muazzam.
Burada her şeyimizi burada bırakıp gitmişiz. Traktörümüz, atölyemiz, değirmenimiz, arkamda duran ev, hepsini bırakıp gitmişiz.
Bir baksana bana. Ha, var. Var var.
bin dokuz yüz doksan üç yılında Mersin'e göçtük. Toprağı işliyorum. Elmalarımız var. Cevizimiz var. <laughs>
Şimdi köyüme geri döndüm. iki bin yirmi yılında ev yaptım. Çiftçilikle uğraşıyorum. Üç tane çocuğum var. Kötü bir geceydi o gece. Hiç hatırlamak istemiyorum. Çok şükür şimdi de yani devletimize zeval vermesin. Çok güzel bir ortam oluştu. Şimdi eskisi gibi daha artık terör olayı kalmadı.